Yaşlanma derler ki tıpta doğumla birlikte başlar. Önce göz merceğimiz yaşlanır. İlk yaşlanan göz merceğidir. Onun ardından cildimiz yaşlanmaya başlar. Küçük küçük buruşukluklar meydana gelir. Yıllar arttıkça bu etki artar. Ardından beyin hücrelerimizde bir yorulma başlar. Unutkanlık gelir. Akupunktur bunların hemen hemen tamamını geriye doğru davet eder. Cildimiz gerginleşir akupunkturla. Doğru şekilde yapılan akupunkturla. Unutkanlığımız azalır. Zihinsel faaliyetlerimiz artar. Canlılığımız artar. Yer çekimini daha az hissederiz yani. Bacaklarımızdaki yorgunluk azalır. Belimiz kendiliğinden daha dik durmaya başlar. Çünkü akupunktur bizi geriye doğru davet ederek, gençleşmeye doğru davet ederek yol alır. Artan her seans bu etkiyi bir parça daha artırır.